Benim koçum, benim geleceğim. Benim koçum, benim koçum, benim koçum.
kırk beşinci test manyetik kuvvette devam ediyorum. Birinci soru. X artı X yönünde düzgün B manyetik alanı içinde bulunan K L M tellerinin sırasıyla artı Y, eksi Z, eksi X yönlerinde I şiddetinde akımlar geçmektedir. Buna göre hangi tellere manyetik kuvvet etki eder şeklinde bir soru sorulmuş. Manyetik kuvvetin formülü F bir'di arkadaşlar. F bir, B manyetik alan, I akım şiddeti, L de alana dik olan tel boyutu. Yani B'nin, B manyetik alanının L ya da I'ye geçen akıma dik olması gerekliliği vardı. Böyle bir şey gerçekleştiğinde, yani manyetik alana dik yerleştirilmiş bir telden akım geçtiğinde ona bir manyetik kuvvet etki ederdi. Yönü sağ el kuralıyla bulunurdu. Dört parmak manyetik alan yönünü gösterdiğinde, baş parmak I akım yönünü gösterdiğinde arkadaşlar avuç içi de manyetik kuvveti gösteriyordu. F olarak gösterebiliriz. Dolayısıyla K teline bir manyetik kuvvet etki eder mi? Bunu anlamak için manyetik alanın dik olup olmadığına bakacağız. Manyetik alan artı x yönündeydi. Artı x yönüne doğru bir B manyetik alanı var. Tekrardan çiziyorum kırmızıyla gösterdiğimde. Peki L teli nasıl? Sayfa düzlemine dik olan bir teldir. Sayfa düzlemine dik olarak yerleştirildiğini nasıl anlıyorum? Çarpı işaretinden anlıyorum. Yanına i koyulmuş. Böylelikle içeri doğru bir manyetik elektrik akımı var. Bu elektrik akımı arkadaşlar aynı zamanda telin de boyunu temsil ediyor. Yani L'yi temsil etmiş oluyor. Dolayısıyla L ile B burada da ne olmuş oluyor? Dik olmuş oluyor. O zaman K'ya ve L'ye manyetik kuvvet var. O zaman M'ye bakalım. M ise arkadaşlar gördüğünüz gibi tel manyetik alana zıt olarak yerleştirilen, paralel olarak yerleştirilmiş. Akım zıt yönlü geçse de manyetik alana paralel olduğu için burada bir manyetik kuvvet oluşmaz diyeceğiz. F M sıfır, K L değerleri bulmak istersek B çarpı I çarpı L yazarak bunları ne yapabiliriz? Elde edebiliriz. Bu değerleri bulabiliriz. K ve L doğru cevap D seçeneği. İkinci soru. Sayfa düzlemine dik B manyetik alanına konulan L uzunluğundaki ve sayfa düzlemindeki telden I büyüklüğünde akım geçtiğinde tele etkiden manyetik kuvvetin büyüklüğü F olmaktadır. Gördüğünüz gibi belli bir açı verilmesine rağmen bu şekilde B manyetik alanı sayfa düzlemine dik olarak yerleştirilmiş. Akım da bu manyetik alan içerisinde olduğuna göre onun üzerinde herhangi bir yerde manyetik alan ne olacaktır? İçeri doğru olacaktır. Dolayısıyla bu manyetik alan daima tele dik olacak ve bir manyetik kuvvet oluşacaktır. F büyüklüğü bil olarak biz ne yapmış oluyorduk? Yazmış oluyorduk. B manyetik alan şiddeti, I akım şiddeti, L de telin boyu olmak üzere bu çarpanları çarptığımızda F manyetiğe ulaşabiliriz diyoruz. Manyetik alan şiddeti B hangilerine tek başına değişmesiyle değişir? Yani bunun inceliklerinden hangilerine bağlıdır diye sormaya çalışıyor F'de.
Arkadaşlar B'ye bağlıdır. B'nin değişmesiyle değişir. L telin uzunluğu manyetik alana dik olan telin uzunluğu olmak şartıyla tabii ki bu da nedir? Ee, arkadaşlar bu da gerçekleşmiş oluyor. Bu da ne yapmış oluyor? Değiştirmiş oluyor. Bunun artması azalması değiştiriyorsa F, L F'ye bağlıdır diyoruz. Telin yatay doğrultulu yaptığı dar açı alfa diyor. Arkadaşlar burada yatay doğrultuyla yaptığı açının önemi yok. Çünkü tel manyetik alana dik olarak yerleştirilmiş. Bu teli ben şu yönde de yerleştirmiş olsam sadece kuvvetin büyüklüğü değişmez. Sadece yönü değişirdi diyebiliriz. Yani L telinin boyu aynı kaldığı sürece telin manyetik alanda nasıl yerleştiğinin çok önemi yok. Sadece telin, tele uygulanan kuvvetin büyüklüğü değişecektir. Yani burada her türlü durumda alfa açısının kuvvetin büyüklüğüne bir etkisi yok. Ama üzerine F koyarak, ok koyarak bir F ifadesi kullanılmış olsaydı tabii ki açı burada ne yapacaktı arkadaşlar? Manyetik kuvveti etki edecekti. Manyetik kuvvetin yönlü büyüklük olduğunu düşün, düşünmemiz gerekiyor. Ama burada büyüklüğü ifade edilmiş. Dolayısıyla bu büyüklüğünü ne yapmayacaktır arkadaşlar? Etkilemeyecektir. F'nin büyüklüğünü arıyoruz çünkü. Telden geçen akımın şiddeti de ne yapıyor? bir de etkili oluyor. Doğru cevap bir, iki ve dört olacak. Arkadaşlarım bir, iki, dört D seçeneğinde doğru cevap. Üçüncü soru. Sayfa düzleminde bulunan X, Y mıknatısları ile sayfa düzleminde bulunan K L M tellerinden I büyüklüğünde akımlar geçmektedir. Alfa doksan dereceden küçük olduğuna göre K L M tellerini etkilenen manyetik kuvvetlerin büyüklükleri F K, F L, F M arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şeklinde bir soru sorulmuş. Öncelikle arkadaşlar bu tellerin manyetik alanda şöyle gösterelim. Manyetik alana dik olan tel boylarını bulmamız gerekiyor. Mesela şu telin boyu K telinin boyu L kadar olsaydı arkadaşlar alana dik L telinin boyu L kadar olurdu yine. Yine L telini ile özdeşleşmiş oldu ama küçük L yapalım buna. Arkadaşlar telin boyuna, alan içindeki telin boyuna L dersek alana dik tel boyuna K ve L'de alana dik tel boyları eşit olmuş olur. İ'de ise arkadaşlar M teline bakacak olursak arkadaşlar burada gördüğünüz gibi alan yönün alana paralel olarak yerleşmiş bir M telidir bu. Alana paralel olarak yerleşen bir B, M teline manyetik kuvvet ne yapmaz? Etki etmez. Yani F M sıfır olur. K ve L ise eşit olur. Çünkü bizim buradaki formülümüzde F bir dediğimiz L'ye alana dik tel boyu olarak bakıyoruz. Yani buradaki L alana dik olması gerekiyor. Alana dik tel boyu. Alana dik tel boyunda aynı şey L'de de var, K'da da var. İkisi de alana aynı miktarda dikler. Çünkü manyetik alan N'den S'e gidiyor ve düzgün bir manyetik alan. Ve bunun kestiği dik tel boyları K ve L'de eşit olur. Dolayısıyla K L eşit M sıfır olduğu için küçük olur. Doğru cevap A seçeneği oldu arkadaşlar. Dördüncü soru. Şekil bir, şekil iki, şekil üçte sistemlerde bulundukları konumlarda tutulan ve üzerlerinde gösterilen yönlerde I büyüklüğünde akımlar geçen Eşit uzunluktaki K L M telleri verilmiştir. Bu sistemlerde kendi içlerinde paralel şekilde konumlandırıldıktan sonra hangi şekillerde L teli serbest bırakıldığında hareketsiz kalabilir şeklinde bir soru sorulmuş. Arkadaşlar telin tele uyguladığı kuvvetten bahsedecek olursak, eğer aynı yönlü akım geçiyorsa teller birbirini çekiyorlardı. Mesela burada bir X, bu da Y teli olsun. Bunlar aynı yönde akım geçirselerdi birbirlerine uyguladıkları kuvvetler çekme şeklinde olurdu. Tabii eşit ve zıt yönlü etki tepki kuvvetleri olduklarını unutmuyoruz. Eğer bunlar zıt yönde akım geçirselerdi arkadaşlar buradaki elektriksel manyetik kuvvet, manyetik kuvvet zıt yönlü olur ve itme şeklinde gerçekleşirdi. Yani zıt yönlü akım geçiren tellerde kuvvet itme şeklinde özdeş eşit miktarda olacak. Yine X ve Y tellerinde arkadaşlar akımlar aynı yönde geçirilirse bu da çekme şeklinde gerçekleşeceğini hatırlatalım. Dolayısıyla bu soruya girdiğimizde L telinin serbest kalıp kalmayacağını nasıl görebiliriz? Her bir telin L'ye nasıl bir kuvvet uyguladığını tespit edelim. Mesela K, şekil birde K yani bordo renkli olan L'ye zıt yönde bir itme kuvveti uygular. Buna biz F diyelim. M ya da F K diyelim. K'nın L teline uyguladığı kuvvet bu yöndedir anlamına gelsin. İtme var. Yani zıt yönlü geçen akımlardan dolayı itme var. M ile L aynı yönlü olduğu için çekme var. Yani K ve M tellerinden gelen kuvvetler L'ye sağa doğrudur. Net kuvvet de sağa doğru çıkar. Dolayısıyla bu cisim dengelenmez. Yani L teli şekil birde dengede değil. Şekil ikiye bakalım. Şekil ikide arkadaşlar hepsi aynı yönde geçiyor. Mesela F K L'yi çekiyor diyelim. F M de L'yi çekiyor olursa eğer ve bunlar eşit şiddette olursa arkadaşlar hareketsiz kalabilir ifadesini gerçekleştirebilen bir durum gerçekleşiyor. Yani şekil ikide zıt yönlü eşit iki kuvvet oluşabilir. Uzaklıkların eşit olmasına bağlı bu. Uzaklıklar da eşitse şayet eşit uzaklıklara yerleştirilmişse L teli kesinlikle nedir? Dengededir. Evet, tellerin eşit uzunlukta olduğu söylenmiş ama burada tellerin birbirleri olan uzaklığı ile ilgili bir ifade yazılmamış sadece. Biz sadece kalabilirliği de ne yapmış oluyoruz? Test ediyoruz. Şimdi üçüncü şekle geldiğimizde arkadaşlar K ve L zıt yönlü gördüğünüz gibi. K'dan L'ye bir itme kuvveti gelir F K. M de zıt yönlü, o da iter. Dolayısıyla F M de L telini iter. Dolayısıyla bu kuvvetler zıt yönlü olduğuna göre eşit olması da mümkün. Eşit ve zıt yönlü iki kuvvet L, L telini dengede tutabilecektir. Cevap iki ve üç oldu arkadaşlarım. E seçeneği doğrudur. Beşinci soru. Yer çekiminin ve sürtünmelerinin önemsiz olduğu ortamda iletken levhalar arasında V büyüklüğündeki hızla fırlatılan artı Q yüklü M kütleli parçacık şekildeki yörüngeyi izlemektedir.
Buna göre yargılardan hangileri doğrudur şeklinde bir soru sorulmuş. Arkadaşlar bu kuvvet Lorentz kuvvetleriyle ilgilidir. Lorentz kuvveti arkadaşlar hem elektriksel kuvveti hem de manyetik kuvvetin ikisinin birden etkimesi sonucunda ortaya çıkan bileşke bir kuvvettir. Lorentz kuvveti, F L diyecek olursak kısaca Lorentz kuvveti elektriksel kuvvetlerle manyetiksel kuvvetlerin etkileşimini anlatan bir durumdur. F L'dir ya da bunların bileşkesi, öyle diyelim. Acaba burada bileşke nedir? Dikkat edin, cisim V hızıyla hiç değişmeyen bir hızla giderse o zaman Lorentz kuvveti sıfırdır arkadaşlarım. Yani net kuvvettir bu. Net kuvvet sıfırdır çünkü sabit hızla gidiyor cisim. Hız sabitse F net sıfırdır. E bu nasıl mümkün olur? Elektriksel kuvvet arkadaşlar öncelikli artı yüklü levha yukarısıdır. Artı pilin artı kutbunun bağlı olduğu yer artı yüklü levha, eksi kutbunun bağlı olduğu yer eksi levhadır. Artı yüklü cisim eksi levhaya doğru çekilir. Yani elektriksel kuvvet aşağı doğrudur. E, manyetik kuvvet de yukarı doğrudur. E, dolayısıyla bu cisim ne yapar? F M ile F E'nin zıt ve eşit olması durumunda net kuvvet sıfır olacak şekilde doğrultusunu değiştirmeden, yönünü değiştirmeden, sapmadan ilerler diyeceğiz. Bu cismin takip edebilmesi buna bağlıdır. Dolayısıyla F net sıfırdır. Elektriksel kuvvet manyetik kuvvete büyüklükçe eşittir deriz. Bakalım neler sorulmuş. Üreticinin gerilimi artırılırsa parçacık Y levhasına doğru sapar. E, üreticinin geriliminden bahsediyor. Gerilim arkadaşlar epsilonla gösterilmiş. Biz elektriksel kuvveti Q E elektriksel alanla gösteriyoruz. Manyetik kuvveti ise Q çarpı B çarpı V olarak yazabiliyorduk arkadaşlar. Burada elektriksel yüke bağlı olmadığını birden anlayabilirsiniz. Çünkü sadeleşme olacak. Elektriksel yükün büyüklüğünün burada cismin sabit hızı gidişine bir etkisi olmayacak. Sadece ayrı ayrı iki kuvvetin büyüklüklerini etkileyecek. Bu kuvvet eşit olduğu sürece arkadaşlar bu cisim sapmayacaktır. Yani yükün büyüklüğünün değişmesi bu eşitliği değiştirmeyecek, uzun lafın kısası. O zaman elektriksel alan manyetik alanla hızın çarpımından oluşan bir büyüklük oldu. B çarpı V'den oluştu. O zaman ben üreticinin gerilimini artırırsam parçacık Y levhasına sapar mı? Elektrik alanı arkadaşlar V bölü D diye yazıyorduk biliyorsunuz. Volt bölü metre diye yazıyorduk paralel levhalarda. Onun yerine V yerine epsilon geldi. Epsilon bölü D B çarpı V şeklinde getirmiş olduk. Bu haliyle bakalım ben üreticinin gerilimini artırırsam, epsilonu artırırsam bu parçacık Y levhasına sapar mı? Evet, bu gerilimi artırırsam aradaki mesafe değişmezse E elektrik alanı büyür. Dolayısıyla bu eşitlik ne yapar? Elektrik alan yönüne doğru bozulur. Yani elektrik alan daha büyük bir değerde olur. Elektrik alanın değeri ya da elektriksel kuvvetin değeri büyür. Bu elektriksel kuvvet Y levhasına doğru olduğuna göre bu Y levhasına sapabilir diyeceğiz. İkinci soru, manyetik alanın şiddeti artırılırsa parçacık X levhasına doğru sapar.
Manyetik alanın şiddeti artırılırsa arkadaşlar, evet bu sefer de manyetik kuvvet büyür. Çünkü bu sefer de değişkenimiz sağ taraftaki B değişkenidir. Manyetik alandır. Manyetik alanı artırdığımızda manyetik kuvvet de artar arkadaşlar. Dolayısıyla da X levhasına doğru sapma gerçekleşir. Bu da doğru. Cisim yük miktarı artırılırsa yörüngesi değişmez. Evet bu da doğrudur arkadaşlar. Çünkü yüke bağlı bir yörünge yok. Yükün miktarının değişmesi gördüğünüz gibi iki kuvvetin eşitliğini de ne yapmıyor? Değiştirmiyor. Eşitliği bozmuyor. Bu da sapmayı değiştirmez. Yani yörünge değişmez. Dolayısıyla arkadaşlar bir, iki, üç doğru cevap oldu. E seçeneği doğru olmuş oldu. Altıncı soru. Düzgün manyetik alanı sırasıyla V bir, V iki, V üç büyüklüğündeki hızlarla fırlatılan eşit kütledeki K L cisimleri, yüklü cisimler şekildeki yörüngeleri izlemektedir. Yargılardan hangileri tek başına kesinlikle doğrudur şeklinde bir soru sorulmuş. Arkadaşlar manyetik alana fırlatılan, dik olarak fırlatılan cisimler bir çembersel yörünge izlerler. Bunun nedeni yani manyetik kuvvetin fırlattığımız hıza dik etki etmesidir. Böyle dik etki eden kuvvetler yörüngeyi çember şekline getirir ve cismin hızının büyüklüğünde değil de yönünde bir değişim meydana getirecektir. Bu kuvvete biz aynı zamanda merkezcil kuvvette diyorduk biliyorsunuz on ikinci sınıf fiziğinde hatırladığımız kadarıyla. Birinci soruda, birinci öncülde K L cisimleri negatif yüklüdür şeklinde bir ifade kullanılmış. Arkadaşlar biz buradaki çemberin yönünü ya da cisimlerin, manyetik kuvvetlerin dolanma yönlerini sağ el kuralıyla tespit edebiliyoruz. Çünkü sağ el kuralı pozitif yüklere uygulanmış bir kuraldır. Sağ elin dört parmağı manyetik alan yönünde, yani sayfa düzleminden içeri doğru tutarsam, baş parmağımı da hızların yönünde tutarsam avuç içim arkadaşlar gördüğünüz gibi sola doğrudur. Avuç içinden gelen kuvvet sola doğrudur. Ama bu pozitif yükler için bir kuraldı biliyorsunuz. Pozitif yüklere etki eden kuvvet, manyetik kuvvet sola doğrudur. Ama bu cisimler sağa doğru savrulduklarına göre her ikisi de negatif yüklüdür. Dolayısıyla birinci öncül doğrudur. V bir hızı V iki hızından büyüktür deniliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu iki cisim de arkadaşlar manyetik kuvvetin etkisindedir. Yörüngeleri R yarıçaplı bir yörüngede dolanmaktadırlar. Bu R yarıçaplı yörüngeyi biz tespit etmek için manyetik kuvveti merkezcil kuvvete eşitleyerek giriyorduk. Burada on ikinci sınıf fiziğinin çembersel hareket kısmından bir alıntı yapılacak ve manyetik kuvvetle eşitlenecek B Q V eşittir M V kare bölü R olacak arkadaşlar. Burada V'lerden birer tane sadeleştirmiş olacağız. B Q R dediğim ifade M V yani momentuma eşit kalacak. Gördüğünüz gibi R yarıçapını etkileyen ifadeler yanında ters orantılı olarak etkileyenler yanında bir çarpan olarak varlar. Doğru orantılı etkileyen çarpanlar ise karşısında eşitliğin karşı tarafında M ve V olarak varlar. Dolayısıyla V bir ve V iki hızından büyüktür ifadesi söyleniyor. Buradaki iki kütle ile ilgili bir şey söylenmiş mi ona bakıyorum. Eşit kütleli deniliyor arkadaşlar. Kütleler aynı olduğuna göre, B manyetik alanı aynı olduğuna göre parçacıkların yük miktarlarını bilmiyorum ama miktarlarını bulmam için yük miktarlarına böl-, bölersem yarıçap hakkında bir fikrim oluşmuş olacak.
Bunu anlamaya çalışacağım. Öncelikle yüklerine bakıyorum. Yük büyüklüğüyle ilgili bir bilgi verildi mi tekrardan okuduğumuzda? V bir V iki büyüklüğündeki hızlarla atıldılar. Şekildeki yörüngeyi izlediler diyor. Eşit kütleli deniliyor. Yarıçapı büyük olanın V bölü Q oranının, yani hızın yüke, yük büyüklüğüne oranının büyük olmasıyla sağlanacağını düşünüyorum. Dolayısıyla V bir hızının V iki hızından büyük olduğu hakkında kesin bir bilgiye, yani yarıçapla ilgili bir kesin bilgiye ulaşılamıyor. Kesin oluşmamış oldu. Cisimlerin yük miktarları eşit ise K cisminin manyetik alan bölgesinden ayrılırkenki sürati L cisminkinden büyüktür deniyor. Şimdi arkadaşlar yük miktarlarının eşitliği söz konusu olursa bu bağıntıda Q'ları kaldırırsam ben yarıçap direkt neyle orantılı oldu? Fırlatma hızıyla doğru orantılı oldu. Bağıntımızdan gelen bu veriyle yorum yapacak olursam yarıçapça büyük olan yüksek hızla fırlatılmıştır. Dolayısıyla K burada yarıçapça büyüktür. Dolayısıyla R K büyük R L ise V K büyük V L'dir diyeceğim. E bunu da yorumda eşit ise diyor. Yük, büyük, yük miktarları eşitse K cisminin manyetik alan bölgesinden ayrılırken sürati L cisminkinden büyüktür deniliyor. Evet, bu doğru. Çünkü yarıçapça büyük. K cismi arkadaşlar ayrılırken şurada şöyle bir hızla ayrılacak. V bir hızıyla ayrılacak. Bu hız büyüklüğü değişmiyordu biliyorsunuz. Yönce değişebilir ama büyüklükçe değişmezdi. Dolayısıyla bu ifade de doğrulandı. bir ve üç doğru cevaplar oldu. E seçeneği doğrudur arkadaşlar. Yedinci soru. Öğrencilerine düzgün bir manyetik alana konulan ve üzerinde akım geçen iletken tel çerçeveye bir manyetik edeceğini göstermek isteyen Alp öğretmen sistemlerinden hangilerini oluşturursa iletken tel çerçevelerde manyetik tork etkisi ortasından geçen Y ekseninin çevresinde dönebilir denmiş arkadaşlar. Şimdi öncelikle birinci şekle K teline bakıyorum. Y ekseni üzerinde dönmek üzere hazırlanmış. Tam şurada B manyetik alanının etkisine bakacağım. B manyetik alana dik bir akım var. B manyetik alanda dört parmağımı gösterirsem arkadaşlar, baş parmağımı da akım yönünde tutarsam bu sağ tarafta K telinin sağ tarafında içeri doğru manyetik bir kuvvet oluşur. E buradaki akım ters yönlü olduğuna göre ki manyetik kuvvet de dışarı doğrudur. Bu kuvvetlerin etkisinde bu cisim ne yapar? İçeri ve dışarı kuvvet çifti olmak üzere iki kuvvetin etkisinde tork etkisiyle döner. Yani Y ekseninde K teli döner. Bunu görmüş olduk. Arkadaşlar L teline bakacak olursak arkadaşlar L teline bakacak olursak Y ekseni etrafında dönmez bu arkadaşlar. Çünkü Y eksenine gelen kısımlarda tele paralel hiçbir kuvvet yoktur. Ama burada şu yönde akımlar geçer dersek bu yöndeki akımlarda sağ el kuralını uygularsak arkadaşlar baş parmağımı akım yönünde tutarsam dört parmağımı manyetik alan yani yukarı doğru gelecek şekilde tutarsam avuç içim bana doğru olur. Yani yük, e, manyetik kuvvet dışarı doğru eksi F olsun. Yukarıda ise arkadaşlar artı F olsun. E, bu da arkadaşlar X ekseni yönünde dönen bir tel olurdu. Bana Y ekseni etrafında dönen bir tel arandığı için bu L telini ne yapamam? Alamam.
En sonunda B manyetik alanının sayfa düzlemine dik uygulandığı bir yer var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi tork oluşmayacak bu telde hiçbir tarafta. Çünkü uygulanan kuvvetler sayfa düzleminde şurada halka gibi düşünürsek arkadaşlar, şuradaki manyetik alan halkanın kendi oluşturduğu manyetik alan dışarı doğrudur. Dolayısıyla burada manyetik alan zayıflar ve içeri doğru bükülür bu tel. Tork etkisi yerine büzülen bir tel olur. Yani M telinde de bir tork etkisi oluşmaz diyeceğiz. Yalnız K cevap olacak. A seçeneği doğrudur arkadaşlar. Sekizinci soru. Düzgün elektriksel alan ve manyetik alanlara V büyüklüğündeki hızlarla dik olarak fırlatılan artı Q yüklü K L cisimleri şekildeki gibidir. Buna göre cisimlerin kinetik enerjilerindeki değişimle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur deniliyor. Birisi manyetik alan, birisi elektrik alan olduğuna dikkat edelim. Arkadaşlar bu cismin fırlatılma anındaki hızı V olursa elektriksel kuvvet bu cisme elektrik alan yönünde etki eder. Yani pozitif yüklü taneciklere elektrik alan yönünde bir elektriksel kuvvet etki eder. Bu cisimde arkadaşlar sola doğru bu elektriksel kuvvetin etkisinde hız kazanmaya başlar. Yani ilk başta x ekseninde bir hızı yoksa Vx sıfırsa sadece y ekseninde bir V hızına sahip olmuş oluyor. Sonradan x ekseninde hız değerleri büyümeye başlar. iki V x olur, V x olur mesela. Ama sonuç olarak bu cismin hızı artar. Yataydaki hız artışından dolayı kinetik enerji artar diyeceğiz ama düşeydeki kinetik enerji hiç değişmez. Bunun nedeni arkadaşlar o yönde bir kuvvet olmamasıdır. Şimdi ikinci şekilde L yüküne baktığımızda V hızıyla manyetik alana dik olarak fırlatılan bir cisim olduğunu görüyorum. Sağ el kuralına göre dört parmak manyetik alan yönünde tutulursa, baş parmak hız yönünde tutulursa avuç içim içeri doğru bir kuvvet olduğunu gösterir. Bu cisme arkadaşlar, yani L cismine içeri doğru bir manyetik kuvvet etkiler. Bu da bu cismin içeri doğru bir manyetik kuvvetin etkisinde kaldığını gösterir ve bir çembersel yörünge çizeceğini söyleyebiliriz. Bu da arkadaşlar hız büyüklüğünü değiştirmez. Merkeze doğru bir elektriksel kuvvet etkiler ama hızı değiştirmez. Çünkü hıza daima dik olan bir kuvvettir bu. Dolayısıyla bu cismin kinetik enerjisi değişmez diyeceğiz. Eğer bir kuvvet hıza e, dik etki ediyorsa, yani yer değiştirmeye dikse arkadaşlar bir iş yapmaz. Bir iş yapmadığı için kinetik enerji değişmez. Kinetik enerji değişmez, sıfır olur diyeceğiz. Artar değişmez ifadesini arıyorum. B seçeneği doğrudur arkadaşlar.